Sen dün öğleden geceye kadar ne yaptın? Neredeydin? Anlat. Seri anlat, tökezlersen düşersin ıslah evine.
Aa ama şimdi bir dakika, bir dakika. Parmak kadar çocuğu korkutmayalım lütfen. O dün akşam evdeydi ve ders çalıştı abaküs kafasıyla.
Islah evinde senin gibi abaküs kafalıları hangi hesaplara sokuyorlar biliyor musun? Anlat.
Ya hacı amca, şimdi niye içler dışlar sorgusu yapıyorsun ki? Normal sor anlatayım ya. Bak, ben yeni ergenim. Daha yeni yeni sarardı tüylerim ya. Biz okuldan sonra dün Saltuk arkadaşımla beraber halı saha maça gittik. 11'lerle maçımız vardı. 11'e 10 gibi manidar bir skorla canlarını cincikledik 11'lerin.
Oha! Zekai nereden çıktı bu paralar?
Oğlum ben her zaman kendi portföyümü kendim yönetirim. Sığır endeksi. Hadi al şunları. Anangil'in kredi kartı borcunu ödeyelim, başın beladan kurtulsun. Canına kıyma.
Siz, Zekai ne kıyak adamsın lan sen. Vallahi ipten aldım kardeşim benim.
Benim abaküs kafam var lan. İlmeye geçmez. Bana bak, senin de kafanı geliştireceğim biraz ha. Kayısı kurusu gibi kafam var lan. Hadi yürü. Sonra maçtan sonra da duş aldık. Ben maçta çok isyan edince benim büyük abdestim bozuldu diye boy abdesti de aldım.
Tamam, özele girme. Beyler, sorgu uzun süreceğe benzer. Bence ocağa mantı koyun. Niye titredin? Demin ben değilim demiştin. Anlat bakalım. Sen misin, değil misin?
Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne oluyor? Benim kocam ne düzenbazlık bilir ne de at kafasına dokunabilir.
Anlatayım size Tatilla hocam. Memurum ben. Hop, coğrafyacıyım. Hoppa. Müdür yardımcısıyım aynı zamanda. Ne iş olsa yaparım ben kamuda. Stresim çıktı. Ben dün size nerede olduğumu söyleyeyim. Okuldaydım. Zaten ben ya okulda olurum ya evde olurum. Ya da okulda hap ya da evde.
Yalan konuşma lan cılık. Dün ben seni okul saatinde sokakta kuzeye doğru seyirtirken gördüm.
Yürü git lan. Hey. Ya, ben neden görmedim seni? Allah Allah, demek ki insanların arkasından bakıyorsun. Neyse ben size dün nerede olduğumu anlatayım. Hap okuldaydım ben. Ümran Süreyya Bey çağırdı beni. Dedi ki abim var benim. İsmet Rümeysa Bey. İmran Bey'in bütün sülalesinin ismi unisex'tir. Neyse dedi ki Ümran Bey, abim dedi İstanbul'a gelecek dedi. Ama dedi İstanbul'u bilmiyor dedi. Ama dedi yardım eder misin bana dedi.
Buyurun. Hop. Yalnız karım parayı sigorta karşıladı zannediyor. Çaktırmayalım, tamam mı? Nereye imzalayacağım getir imzalayayım. Ne kadar evrak varsa imzalarım. Bayılırım imzaya. Çizdir Mürsel. Ay. Ha. Bakmış bakmış. Anlarım bu tip işlerden. Yöneticiyim ben de. Bu tip durumlarda para aldığımızda evrak veririz karşılığında. İki gün sonra der ki verdim ben sana. Nerede para der. İsim neydi? Mürsel. Mürsel. <laughs> Dadaş. Ümran Bey'in abisi İsmet Bey'in kardeşleri Ayhan Hanım'ın evine bıraktım. Hop. Bitti.
Siz? Siz neredeydiniz?
<laughs> Tövbe tövbe. <laughs> Ben nasıl şüpheli olurum Atilla Bey? Ben işte kuru yemişçideydim. Babam geldi iki namaz arası. İşte oturduk. Havadan sudan konuştuk.
Kudüs oğlum. Hani sen zayıflayacaktın, ne oldu, beceremedin mi?
Ya babam Muazzez geçen gün Makbule'yi bana bir şey yedirirken gördü. Tavır yaptı. Ben de bıraktım diyeti ya. Hem zaten kış şimdi biliyor musun? Ya hiç zayıflamayayım durup dururken. Hani üşürüm incecik.
Doğru doğru. Sen kalın ol oğlum, kalın kalın. <laughs> Ay, hadi ben camiye gidiyorum. Bu imam bana taktı çünkü. Ne olur ne olmaz. Hadi. <laughs>
Allah kabul etsin baba. Sonra da işte dükkanı kapattım. Eve gittim. Hepsi bu Atilla Bey yani.
Şimdi Atilla komutanım çok başım. Şimdi atıyorum bizim mahallede bir at çalınsa kabahatlisi kabahatlarıyla bellidir. Ahan da bu kaba Bilal'dir. O yüzden yanınızda büyükçe bir kelepçeniz varsa bana verin. Ben bunun ağzını burnunu kelepçeleyeyim, rafya çekeyim, sonra da alın bunu götürün tecavüzcüler koğuşuna koyun.
Senin akli makamına çanta sokarım lan. Ben hayatımda bu kadar uzun ve geniş bir iftiraya uğramadım be.
Çok affedersin Atilla abi. Bu sefil kendi tükkanında yükseldiğim için beni kıskanmakta ve bütün hırsızlığını benim üstüme dökmekte.
Anlat o zaman. Sen neredeydin?
Dün ben bütün gün mantıcıda bulaşık yıkadım ve sonra annem bana telefon açtı, dedi ki oğlum dedi çok inatçı bir leke var dedi, ben bu lekeyi çıkartamıyorum dedi. Mevzu bahis ailem olunca iki elim yağlı tavada olsa koşarım. Eve bir gitti, bir baktım ki anneciğim yağlı fritözün başında oturmuş ağlıyor. Şimdi benden iki kişi al baba. Bir, Nadide ablayı işe alarak sana verdiğim zararın karşılığı. İki, bugüne kadar bana sunduğun imkanların karşılığı.
Lan tohumluk, sana sunduğum imkanları devlete sunsaydım, bir sürü ihale illallah alırdım. Bir daha babayın yüzüne para çarpma. Normal ver ama devamlı ver. Yıkıl şimdi mantıcıya. Daha mesain bitmedi senin.
Yok ya. Ben de sandım ki sana verdiğim bu paranın karşılığında bana hisse verirsin sandım. Ben böyle azarla tazirle buradan gitmem baba. Hiç olmazsa bana bir saç kurutma ver.
Ulan, ulan senin tüylerini alırım, tavuk göğsü gibi gerilirim. Eşek sıpası. Babaya çemkirilir mi ulan dükkanda?
Yalnız bak baba, onunla bana vurmaya kalkışırsan fortumundan tutarım, çok çirkin bir görüntü olur söyleyeyim.
Yürü lan edepsizin dölü seni, yürü, yürü. Seni var ya, tüh!
Sonra fritözün geri kalan parçalarını bulaşık makinesinin içine koydum. Geri kalanları da ellerimle yuduktan sonra annem de sevindi. Ben de kalktım dükkana geldim.
Sen kımıl kımıl olan. Anlat bakalım. Dün sen neredeydin?
Hangi dün? İki gün önceki dün mü? Geçtiğimiz dün mü?
Lan dünümüz Ulvi'si. Bir gün önceki dünü anlat da bitsin bu gözaltı ya. Küreklerim ağrıdı lan tikelmekten, hadi.
Amirim ben dün hep siparişteydim ya. Bir ara motordan bir ses geliyordu. Sanayiye götürdüm. Usta kulağını motora dayadı, dinledi.
Aşkım. Çok incesin. Mest oldum ama bunu kabul edemem Ulvi.
Hani sen benim için iş yerini yıktın, viran eyledin ya.
Evet.
Ha işte zarar öde diye.
Aşkım ya.
Nereden buldun bu parayı?
Geçen hiç giymediğim pantolonu giydim, tamam mı? İçinden çıktı. Acayip böyle sevindirik oldum ya. İnan ki var ya hemen koştum sana getirdim kızım. Allah!
Alt duduş da verirmiş.
Hemen borcunu ödüyorsun, tamam mı? Hiç stres yapmıyorsun. İyi bak Sevo. Stres yapma. Sanayici dinledi, baktı motora. Sonra dedi ki sesleri motordan gelmiyor dedi. Sesleri senden geliyor dedi. Şarkı söyleme dedi motora binerken dedi bana.
Sussana Ulvi, yalan çatıyorsun.
Şükufe Hanım.
Buyurun.
Biliyorum siz mağdursunuz ama size de sormak zorundayım. Dün neredeydiniz?
<clears throat> Ya pardon, Kara Kuvvetli Atilla Beyciğim, komutanım bir yanlış anlaşılma var, onu bir açıklığa kavuşturalım. Mağdur olan benim. Mantıcı benim üzerime. Şükufe Hanım geçer giderdir.
Ben anlatayım size komiserim. Vallahi dün bütün gün mantıcıdaydım. Sonra bir ara yüncüye gittim. İşte malum yılbaşı üstü tabii işte faturalar, ne bileyim vergi mergi onlarla uğraştım.
Ya bir dakika ya. Abeylige sen bu ne hız? Efendim trikoya ben bakıyorum. Ama Allah biliyor ya ben sayım yaptığını görmedim bu şahsın.
Tamam lan işte, +1. Seni de burada saydı işte. Mal. <laughs>
Senin var ya kuyruk sokumunu kırarım ha.
Lan
Cevahir değil mi? Demek ki dün dükkanda sayım yapılırken yokmuşsun. Anlat bakalım, sen dün neler yaptın?
Ben mi komutanım? Rutin her zamanki gibi. Şükufe dükkana geldiğinde öğle yemeğindeydim demek ki. Sonra dükkanı kapadım. Ya ben çok kalender bir insanım, rütbesini sevdiğim. Hemen eve gittim, yattım. Vallahi böyle deliksiz, flütsüz bir uyku uyudum. Yok aga sabaha karşı ben bu yastığı, yorganı delerim ya. Şükufe'nin yaptıkları çok tersime gitti. Uyuyamıyorum işte ya.
Hay tabak çanak Bilal'e girdi, girmesine de. Fabrikası da bana girdi arkadaş ya. 3 part rüya baktım, sonra 2 part kabus gördüm. Uykumda. Sonra kalktım. Sonra ne yaptım? Sonra da buraya geldim, bir şey yapmadım.
Mantıcının bu şekilde yapılanmasından en çok bu ezik rahatsızdı. Eminim bu ezik tırnaklamıştır kasadaki parayı.
Lan kıvrık Bilal, senin verdiğin ifadelere dayarım lan. Büyük harfle iftira atma lan adama!
Hepinizin ifadelerini dinledim. İfadelerinizdeki çelişkiler, aranızdaki ilişkiler, bakışmalarınız olayı çözecek. Şimdilik serbestsiniz. Ama sakın yurt dışına çıkmaya kalkmayın, iade ettirtirim. Ben bilinçli gözeticiyim. Dağılın.